Böyle bir çekiç gibi tak tak.
Türkiye'de ilk orkestra şefliği Masterclass'ını iki bin dokuz yılında Antalya'da düzenleyen Türk Orkestra Şefi Maestro Orhan Şallıel yine bir ilke daha imza attı. Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuarı TRAKSEV işbirliği ile gerçekleştirilen Orkestra Şefliği Ustalık sınıfında öğrenciler bir araya geldiler. yirmi üç yirmi yedi Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilen Masterclass'ta Orhan Şallıel ve on öğrenci Balkan Senfoni Orkestrası ile çalışma provası yaptılar. beş gün süren kurs sonrası katılımcılara sertifikaları Edirne ikinci Beyazıt Sağlık Müzesi'nde gerçekleştirilen konser sonrası AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal tarafından takdim edildi.
Bir dağ gibi beyinlerinde bir duvar, dağ gibi tırmanamıyorlar. Ne kadar teknik bilgileri olsa da kafalarında büyütüyorlar. Şef dediğimiz insanın aslında kukla.
Maestro Orhan Şallıel yaptığı açıklamasında, Türkiye'de orkestra şefi olan, olmak isteyen ve merak eden herkesi ustalık sınıfımızda ağırladık. Ülkemizin aydınlık geleceğine katkıda bulunan başta Trakya Üniversitesi Rektörlüğü, Trakya Üniversitesi Devlet Konservatuarı Müdürlüğü, TRAKSEV Yönetim Kurulu'na ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Balkan Senfoni Orkestrası'na ise performansları ve sabrı için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir orkestra şefi adayının orkestra bulabilmesi ve karşısına çıkabilmesi tüm dünyada çok zor olmuştur. Biz Edirne'de bu imkanı fazla fazla sunduk. Bu masterclass sayesinde sadece şeflik dersleri değil, orkestralı prova tecrübesi kazanan şeflerimiz çok büyük deneyimleme şansı yakaladılar. Dünyanın en göz önünde olan mesleklerinden birisi orkestra şefliğidir. Devamının geleceği başka ustalık sınıflarımızda gerçekleştirilecek açıklamasını yaptı.
Zaten görüntü foto. Aman bu adam çok iyi şef. Yok. Yok yok. Hayır. Yani görüntü ilk karşılaşıyorum. Çok ciddi bir adam.
Kursa katılım gösteren kursiyerlerse şöyle: Ceyda Ayanoğlu, Deniz Cem Demir, Orhan Avcı, Dide Keleşoğlu, İlkim Yılmaz, Deniz Tan, Serhat Atalay, Oğuz Günaydın, Pelin Odabaşı, Özden Gülsün, Serkan Şahin, Raif Doğrulu, Turan Manafzade ve Selacan Dökmeci oldu.